Kandırdım nazlı yari oyunlarla kandırdım güzel gözlü yarimi. Evet, Ziya abiyi kandırdım. İlk defa, ilk defa Bolkar'a geliyor. Murat Anlı'yla ilkler yaşanır diyoruz ve Ziya abinin peşinden gidiyoruz. Normalde ehli keyif yoldan çıkmaz. Bir kayar, dinlenir, güneşlenir, güneş kremini sürer. Öyle bir konsept, öyle bir tarz. Ama Murat Anlı'nın peşine takılan eninde sonunda pistten çıkar, bolkara girer, hoplar, zıplar, takla atar. Anlatmaya gerek yok. O güzel dakikalar Murat Anlı ile yaşanır. Anlatmaya gerek yok. Anlatacağım ama. Siz diyorsunuz ya, abi anlatmaya gerek yok deme. Anlat diyorsunuz ya, anlatacağım. O zaman işte karşınızda Ziya abi, işte Hacılar Erciyes Kayak Merkezi, Hacılar kapı. Ziya abi sağdan, sağdan. Sağdan aşağı, aşağı Ziya abi. Aşağı. Şuradan gel. Gel. Gel gel. Hafif buz yalnız, dikkat et. Hafif buz bak Ziya abi. Şuraya kadar buz, sonrası rahat. Gel. Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. Gel gel gün ışığım gel. Gel çok karışığım gel. Güzel. Çok emniyetli, çok temkinli, tam sevdiğimden. Tam sevdiğimden. Anlatmaya gerek yok. Gömüldüm çünkü. Sağ öne fazla bastım. Hadi abi. Haber vermeden de kaçıyor dedi onu. Kaç bakalım. Hayt. Ah. Hadi abi. Kapıldım gidiyorum. Allah Allah. Allah Allah. Bordumun tutkusuna. Ziya Bey. Haydi bey.
Evet. Şurası derenin içi 3 numara. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer 4 numara. Burada 1, 2, 3, 4 nolu pistler var. Bugün sadece 4 ile 3 açık. Dolayısıyla her zaman biliyorsunuz rüzgar ya da kar durumuyla açık olmayabiliyor. Hadi Ziya abi! Ziya abi güzel bir yer bulmuş, oradan gidiyor ya. Artık Celoğlan'ın yanına geçme vakti geldi. Hadi ilerisi düzeliyor abi, hadi. Alt taraf iyi, alt taraf bak. Alta gir, alta. Ora buz. Gel. Gel güzel gel. Devam et reis. Şuradan şuradan devam et. Güzel.
Aşağıdan
Güzel güzel, şuradan şuradan şuradan. Şuradan devam et. Bak buzsuz yerler belli. Fazla şeye gitme. Tırtığın setin olmadığı yerler, pürüzsüz olan yerlere git. Buzsuz yerlere. Güzel. Kar tecrüben iyiyiz ya abi. Teşekkür ediyorum. Yani bana eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ya vay ya, böyle de adam gidiyor ya. Yönlendirmeyi biliyor.
Hadi reis. Çok fazla yakaya vurma bak, aşağı taraf daha güzel. Aşağı taraf daha güzel. Az daha aşağı, bir tık daha aşağı bak. Ha, buzsuz setsiz yerler var bak ha. Oralar güzel. Ha, çıkar tadını çıkar. İstersen yoruldum dersen bir çay içelim. Tabii sen bol kar. Bol karı bir tatsan çay içelim mi?
İçelim ya, bura manzara da.
Hadi bakalım. Abi diyor ki keyif burada diyor. Evet, çayı hazır. Kendi bahçesinden organik kurusu hazır. Anlatmaya gerek yok. Keyfin dibi ne vuruyoruz ya abi. Haydi bakalım.
Annemin kuruttuğu meyveler.
Evet, teyzem bu arada ellerine sağlık. Bu işin keyfi burada zaten. Hadi bakalım. Devam edeceğiz birazdan, çayımız bitsin. Evet. Çay molamızı verdik. Bugün hava biraz rüzgarlı olsa da bu taraflar biraz kuytu olduğu için çok fazla rüzgara kalmadık. Abi, dediğim gibi ilk defa deli olanı yoldan çıkardım. Geldiğine de şaşırdım dolayısıyla. Ama bir yönden bu tecrübeyi yaşadığını da seviniyorum. Çünkü bol karın güzel olduğu zamanlar pistten çok çok iyi olur. Yani şu anda pist hem çok kalabalık hem buzlu. Yani pist daha tehlikeli diyebilirim arkadaşlar şu anda. Şeyden buradan. Hadi Ziya abi gel. Önden sen git dedi. O zaman.
Öncülük bende. Ya Allah bismillah diyelim. Besmelemizi çekmeden, duamızı etmeden bizim inancımız gereği biz gitmiyoruz. Sizi bilmiyorum arkadaşlar. O zaman ya Allah bismillah. Haydi bakalım. Haydi gel benimle kay. Oturup Erciyes'in pistlerinde çay içelim o zaman. Başka yerdeki kayakçılar özenip birer birer Bursa'dan, Erzurum'dan, Kars'tan bura gelirler. Allah Allah, Allah Allah diyebilirsiniz. Ziya de geliyor. Evet, güzel, tatlı, hoş. Haydi abi. Allah Allah, Allah Allah, gel. Gel gel sarışınım gel. Yahu diyordu, yahu diyordu. Sesi duydunuz. Bu eğlencenin, keyfin sesi, keyfin çığlığı. Murat Anlı'nın peşine takılır. Ya böyle çığlık atar ya da Allah korusun. Seni yaradan. Şimdi taşlı yere geldik. Soldan mı gitseydik, sağdan mı gitseydik? Evet, buralarda biraz taş çıkabilir. Dikkat edeceğiz ya abi. Şurası iyi bak. Şura tehlikeli ama. Şuraya dikkat et. Şuradan sonra iyi gel. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarımdan. Güzel bir rüyada sanki sevdiklerim yanımdalarken hala. Evet, buradan sonrası güzele benziyor Ziya abi. Akşama doğru azalırsa rüzgar, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan, ah burada olsanız sizle birlikte de kaysak. Haydi bakalım, özlemle, hasretle beklediğimiz o bol kar keyfi hiç tahmin etmediğim bir adamla devam ediyor. Orada buza muza bir şeye taktık. Yo, iyi iyi, şuradan iyi. O taraflar belki taş olabilir. He. Evet, arkaya doğru yükleniyoruz ya abi. Güzel. Güzel.
Bence şuradan da alalım. Gel. Gel abi. Akşama doğru azalırsa rüzgar Erciyes'te. Hacılar ve 4 numara. Ah burada olsanız çok güzel ama Erciyes'te kaymak bir başka. Haydi abi. Bu tarafa gel. Gel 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 kartele gel. Karteldekiler kan kardeşler. Hadi o tutkuyu hop birlikte yaşayalım. Oh. Hiç bugün bu kadar keyif alacağımı düşünmemiştim. Gel Ziya abi gel. Ziya abi geldi. O zaman devam edebiliriz. Hadi bakalım. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Allah Allah! Kimse bozmamış. Kimse çizmemiş. O yerler gerçekten güzelmiş. Birazcık şurada arkaya yaslan. Evet, şurada pistin devamından hiç Ziya abi şuraya sokmadan tatlı tatlı gidelim bakalım gel oğlum. Geliyor kalem kaşlı, eteği belinde, ince de belli, ince de belli. Yar. Şarkıları bir de ezberleyebilsem. Adını dağlara yazdım, yarim bulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor, yarim hep ağladım, hep anlattım. Vay vay vay, geldiğimiz yere bak. Güzelmiş. Hadi Ziya abi. Hadi deli olan. Piste doğru. Pisti görüyorsun zaten. Hadi.
Ha, evet. Beton yapmışlar o zaman. Ha. İlk defa gördüm ben daha buradaki betonu. O zaman biz Ziya abinin görmediğini görmemesi gerekiyor. İşte bu! İşte bu! Ve piste ayak bastık. Piste medeniyet dedi ama Volkan'a da tutulmadı değil yani. Tutuldu gidiyorum. Sen gene de bu deliye fazla uçma ya abi. Hani Volkan'a çıkardım da her gittiğim yerden gitme. Orası tam kar makinesinin ağzıydı deli olan. Daha çünkü yeni başladın. Neyin nerede çıkacağı belli olmaz. Evet, Ziya abiyle çıktığımız bu Volkar turu. Ziya abinin ilk Volkar'ı. Ziya abiyle keyifliydi. Teşekkür ediyorum deli olana geliyor da. Allah'a emanet, hoşçakalın. Murat Anlı 33 Instagram, Murat Anlı YouTube. Takipte kalırsanız aksiyon bize bitmez. Allah'a emanet, hoşçakalın.